Hangi devirdeyiz diyerek bugünkü kadınların gayri İslami giyişini normal görmek küfür müdür? İslam'ın en küçük emrini hafife almak dahi küfürdür. Tesettür mevzunda Kur'an'da 5-10 yerde ayet vardır. Ve tesettür mevzunu ifade eden hadisler mütevatirdir. Ayet ve ayetin hükmünü inkar eden insan kafir olur. Hadisin mütevatirini inkarda da fihi nazar demişlerdir. Yani kuvvetli bir ihtimal mütevatiren ifade edilen hadisteki bir hakikati hafife alan veya inkar eden o da kafir olur. Kaldı ki elfazı küfürü anlatanlar bize, mesela bunlardan bir tanesi İmam-ı Birgivi'nin Tarikat-ı Muhammediyesi'nin şerhini yazan Berika sahibi, Hadimli, meşhur hadimi. Elfazı küfrü sayarken aynen şu lafzı da söylüyor orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den açık böyle nasla gelen hususlar şöyle dursun, zayıf dahi olsa ona nispet edilen şeyi hafife aldığı zaman insan kafir olur diyor. Mesela biri dese ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabaktan hoşlanırdı. Sen kalksan bil mukabele desen ki o hoşlanırdı ama ben hoşlanmıyorum, kafir olursun diyor. Ama bir insan kabaktan hoşlanmayabilir, başka mesele bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sütten hoşlanırdı. Efendim o hoşlanırdı ama ben hoşlanmıyorum. Katiyen kafir olur. Ama bir insan sütten hoşlanmayabilir. Nitekim pek çok kimseler vardır, baldan hoşlanmazlar ve balda dokunur, sancı yapar onlarda. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu tavsiye buyurur, Kur'an'da onda şifa vardır der. Meselenin inceliğine dikkat ettiniz mi? Mesele Efendimiz'e nispet edildiği zaman, işin içine o girdiği zaman, senin reddin onu hafife almayı ifade ediyorsa, işmam ediyorsa, o mesele seni küfre götürür. Bir de doğrudan doğruya Efendimiz'in eliyle tahkim edilmiş bir mevzuda, hayır bu şöyle değil de böyle olmalıdır derse insan vazı şeriat gibi katiyen kafir olur. Binaenaleyh bu zamanda tesettür olur mu diyen bir insan kafir olur. Tesettür olur mu diyen bir insan. Ama şöyle dese, yani bu zamanda ille de siyah çarşafa kadını sokmanın manası yoktur dese bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Çünkü ne çarşaftır tesettür, ne mantodur, ne de başka şeydir. Belki tesettür bahsini arz ederken söylemiştim, kadının tepeden tırnağa başka erkekleri tahrik etmeyecek şekilde kapanmasıdır. Bu tesettürdür. Bu siyahla da olabilir, beyazla da olabilir, maviyle de olabilir, pembeyle de olabilir. Bu bir parçayla da olabilir, iki parçayla da olabilir. Bu bir palto gibi kalın omuzlu da olabilir, çarşaf gibi ince başına atılan bir çar şeklinde de olabilir.
Zati tesettürü inkar veya hafife alma kafir yapar insanı. İnsanları küfre zorlamamalı, bu hususta kurcalamamalı onları. Allah muhafaza buyursun. Şer'i kıstaslar, ölçüler olmadığından çoğu kimseler bu mevzuda küfre gidebilirler. Bu mevzuda rahat olabilen kimselere evvela akaid-i hakka İslamiye'yi anlatmak, onların akidelerini iyice kuvvetlendirmek, pekiştirmek lazımdır. Dini öyle rasıh hale gelmeli ki, dine ait bir meseleyi konuşurken başında kuş varmış gibi konuşmalı. Uçururum, kaçırırım diye ödü kopmalı onun. Evvela onu o hale getirmeli. Laubali insanla dinin teferruatına ait meseleler konuşulmaz ki bir yerde kesip atıverir, Allah muhafaza buyursun ve dalalete düşer. İşi temelden almak lazım. Tesettürü hafife alan bir insanla münakaşaya girişmemeli. Belki onun derdi daha büyüktür esasen. Yaranın dışından su akıyor ama esas yaranın içi iltihaptır. Oraya neşteri vurmak lazım. Yani Allah hakkında kanaatı zayıf, Resulullah hakkında kanaatı zayıf, Kur'an hakkında kanaatı zayıftır. Meselenin bir diğer yönü de şudur. Tesettürün başörtüsünün zamanla hiçbir alakası yoktur. Hiçbir alakası yoktur. İnsan acayip kılık ve kıyafete girebilir ama kafası çalışabilir. Mesela Avrupa'da sokaklarda gördük, hususiyle Almanya'da bütün kadın erkek başlarına kalpak koyuyorlar. Başına kalpak koydu diye Alman aptallaşmıyor. Yine Alman, Alman yine. Yine sanayisiyle, tekniğiyle üste geliyor. Yine Avrupa'ya meydan okuyor. Başörtüsüyle hiç alakası yok bu meselenin. Dünkü Avrupa başını kapatıyordu, gelişti. Gelişirken başının kapalı olması ona hiç mani olmadı. Bu meselenin devirle mevirle hiç alakası yok. Ben medeniyetle de arz etmiştim, bu meseleyi telif edemiyorum. Yani medeni insan açık gezer. Niye medeni insan kapalı gezmiyor da açık geziyor? Medeniyet dediğimiz şey eski devirlere nispeten uzak olma, eski devirlerin tarzı hayatından uzak olma ise şayet, vahşet devri açıklık saçıklık olarak İslam'ın verasında terk edilmiş, İslam gelmiş tesettür getirmiş. Tesettür daha cazip hale getirilmiş, mükemmelleştirilmiş, olgunlaştırılmış, kadının sevdiği bir kıyafet haline getirilmiş. Binaenaleyh medeniyet, çok eski devirlere ait şeyleri yaşamamak ise, bugünkü çırılçıplaklık İslam'dan evvel, asr-ı saadetten evvel cahiliye devrinde yaşanan şeylerdi. Çırılçıplaklık, açık saçık dolaşmak şayet medeniyet ise ormanlarda yamyamlar, tamtamlar, hatta göğüslerini de açarak geziyorlar. Bu meseleyi bir anlamak lazım yani. Kadının kılığına ve kıyafetine böyle şiddetle reaksiyon gösterenler neyi müdafaa ediyorlar? Hangi fikri müdafaa ediyorlar? Niçin bu mevzuda ısrar ediyorlar? Adeta bunu anlamak mümkün değildir bugün.
Bana öyle geliyor ki bunlar başkalarına, başkaları hakkında bir hüküm olarak dedikleri, savurdukları yobazlık içinde bocalıyorlar. Yobazlık demek, delilsiz, mesnetsiz bir kısım iddialara kalkışma demektir. Müminin iddia ettiği şeylerde delili çok kuvvetlidir. Binaenaleyh müminin semti nasutiyetinden yobazlık fersah fersah uzak ve asrın modern yobazının fötörünün kenarlarında gezmektedir yobazlık. İslami tesettüre riayet eden kadınlara umacı diyen kimse Allah'ın hükmünü hor görmek suretiyle küfre girmiş olmaz mı? Hükmümü söyledim, daha doğrusu dinin hükmünü.